Merhaba çocuklar, ben Emine. Bugün sizinle Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan ilhamla bir sanat etkinliği yapacağız. Bedri Rahmi Eyüboğlu balıklarıyla ünlü bir sanatçı. Biz de bugün tişörtümüze bir balık tasarımı yapacağız. Bir adet beyaz tişörte ihtiyacım var. Bir adet A4 kağıdına, birkaç renkte kumaş kalemine ihtiyacımız var. Kırtasiyeden çok rahatlıkla temin edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Öncelikle A4 kağıdını tişörtün arasına koymam gerekiyor. Çünkü boyama yaparken boyanın alttaki kumaşa geçmesini istemiyorum. Hemen bir renk seçiyorum ve gelişigüzel bir balık çizeceğim. Çok basitçe hemen şöyle başlayalım. Hemen şuradan kuyruğunu çizdim. Bedri Rahmi Eyüboğlu balığını hep şöyle dikenli resmediyor. Hemen o dikenlerini çiziyorum. Şuraya hemen gözünü yerleştirelim. Başka renklerle şimdi devam etmek istiyorum. Burada böyle yine gelişigüzel çizgiler çizebiliriz. Şuralarda farklı dokular oluşması için. Buraya da noktalar ekleyelim. Bu arada Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Göcek koyunda kocaman bir kayanın üzerinde çizdiği bir balık var. Eğer oraya yolunuz düşerse mutlaka o balığı inceleyin. Çünkü o balıkta sadece balık yok. Aynı zamanda 5-6 tane farklı hayvanın da içinde bulunduğu bir balık tasarımı. Belki siz de kendi balık tasarımınızın içine farklı hayvan tasarımları ekleyebilirsiniz. Mesela benim o tasarımda hatırladığım içinde tavşan vardı. Birazcık da şuraları renklendirebiliriz aslında. İçini boyayabiliriz. Bu arada Bedri Rahmi aynı zamanda hem şair hem yazar, sadece ressam değil. Edebiyatla da çok ilgili bir sanatçı. Hem de en temelde öğretmen, akademisyen. Birçok öğrenci yetiştirmiş bir sanatçı. Şurada her bir üçgeni farklı renk yapmak istiyorum. Aralarda farklı renklerle. Çizdiğim yerlerin üzerinden birazcık daha bastırarak geçeceğim. Belirginleştirmek istediğim yerleri biraz daha koyu bir renkle daha ön plana çıkarmak istiyorum. Bu arada isterseniz önce bir eskiz kağıdına yapmak istediğiniz balığı öncesinde çizebilirsiniz. Farkındaysanız tişörtü yapmak çok daha zor. Katlanıyor. Sürekli elimle düzeltmem gerekiyor. Bu arada burada bir örüntü de yapabiliriz. Mesela az önce kırmızıyla başladım. Kırmızı ve yeşille bir örüntü de oluşturabiliriz. Şurada da kahverengiyle ve bitti. Şimdi bunu tişörtü ters çevirerek arkasından ütülemeniz gerekiyor ki boya kumaşa sabitlensin. Böylelikle çok daha rahat 30 derecede yıkayarak kullanabilirsiniz. Ve hazır.